Günaydın herkese ameliyathaneden. Bugün şimdi bir penis büyütme ameliyatı yapacağız. Hem penis uzatma hem de kalınlaştırma işlemi uygulayacağız. Tüm dünyada en yaygın kullanılan teknik karın bölgesinden yağ alınması ve bununla beraber penisin kalınlaştırılması. Ve aynı zamanda da penisin kök kısmındaki asıcı bağın kesilip penisin uzatılması. Bu iki tekniğin aynı anda birleştirilmesi penis büyütme ameliyatı olarak geçiyor. İsim anlamında yani penis büyütme olarak geçiyor. Birazdan tüm detayları ameliyatta anlatacağım. Hatta ameliyat sonrası, daha doğrusu öncesi ve sonrası ölçüleri de paylaşacağım. Ameliyat öncesinde hastamızın kendi ölçümlerini alıyoruz öncelikli olarak. Şimdi penis uzunluğu hafif gergin vaziyette 11 santim. Penisin tüm çevre uzunluğu da boylu boyunca, çapı değil bu arada, tüm çevre uzunluğu da 7,5 santim şu anda. Bakalım ameliyattan sonra rakamlar hangi noktalara gelecek. Şimdi ameliyatımızın ilk aşamasındayız aslında. Karın bölgesinden liposuction'la yağ alıyoruz. Elde ettiğimiz miktar gerçekten penis için yeterli olunca liposuction'ı sonlandıracağız ve bu yağlarımızı bir müddet süzülmeye bırakacağız. Çünkü içerisindeki sıvı kısmın süzülmesini istiyoruz. Biz esas daha yoğun kıvamdaki gerçek yağ dokusunu penise kalınlaştırmak için aktarmak istiyoruz. Şimdi ameliyatımızın ikinci aşamasına geçiyoruz. İkinci aşama penisin uzatılma aşaması. Penisin kök kısmında karın ön duvarına çok sıkı bir şekilde onu bağlı tutan asıcı bir bağ yapısı var. Bunun %80 oranında gerginliğini azaltarak penisin daha sarkık ve aşağıya doğru durmasını sağlayacağız. Bunu nasıl yapıyoruz? Penisin kök kısmında V harfi şeklinde çok küçük bir kesi yapıyoruz, böyle V harfi şeklinde, ama bunu kapatırken böyle hafif Y harfi gibi kapatacağız birazdan. O aynı zamanda bir miktarda ciltten bize esneklik ve uzama sağlayacak. Şimdi başlıyoruz. Şimdi biraz önce beklettiğimiz ve sıvı kısmını kaybettiğimiz, artık sadece katı kısmını elde ettiğimiz yağlarımızı şimdi karşılıklı olarak bir filtre mekanizmasından geçiriyoruz ve biraz daha kıvamını yumuşatıyoruz. Çok sıvı kıvamda da olmasını istemiyoruz. Çok katı kıvamda da olmasını istemiyoruz. Orta böyle bir patates püresi kıvamına onu getirip daha sonra penise cilt altı dokuya enjekte edeceğiz.
Bunlar hastamızdan elde ettiğimiz, suyunu süzdüğümüz, yani sadece katı kısmını bıraktığımız ve sonrasında da o katı kısımları özel bir filtreden geçirip iyice iyice yumuşak bir kıvama getirdiğimiz, az önce de tarif ettiğim gibi böyle bir püre kıvamına getirdiğimiz yağlarımız. Yağın buradaki kalitesi çok önemli. Kanamasız bir şekilde elde edilmiş olması gerekiyor. Bu şekilde bir portakal suyuna yakın bir renginin olması gerekiyor. Özellikle tüm katı partiküllerinden ve sıvı kısmından da arındırılmış olması gerekiyor. Şu anda enjeksiyona hazır, elimizde 65 cc yağımız var. Bunu birazdan peniste cilt altı dokuya enjekte edeceğiz. Ameliyatın aslında en önemli aşamalarından bir tanesi de şu: yağın verilmeden önce peniste cilt altı bölgede bir potansiyel boşluk yaratılması gerekiyor. Bu bizim gittikçe geliştirdiğimiz bir teknik aslında. Çünkü cilt altındaki potansiyel boşluğu özellikle bir kanül aracılığıyla açmak ve orada böyle küçük küçük tüneller yaratmak yağın penis etrafında daha düzgün yayılmasını sağlıyor ve ileride oluşabilecek şekil bozukluklarını da açıkçası engelliyor. O yüzden yağı vermeden hemen önce penisteki cilt dokusuyla cilt altı dokuları bir miktar birbirinden ayırıyoruz ve orada özel bir fasya alanı var. O fasyanın yaprakları arasına yağı yavaş yavaş cilt altı dokuya enjekte ediyoruz ve böylece çok da güzel, düzgün bir şekil elde etmiş oluyoruz. Ameliyatımızı bitirdik. Az önce ameliyathanede bu penis büyütme ameliyatını tamamladık. Hem dediğimiz gibi uzatma yaptık hem de yağ ile kalınlaştırma yaptık. Şimdi gelelim sonuçlara. Videonun zaten başlangıç kısmında da vardı biliyorsunuz, hastamızın ameliyat öncesi penis uzunluğu 11 santimdi. Biz bunu uzatma işlemiyle beraber 13 santime çıkardık. Penisinin tüm çevre uzunluğu da 7,5 santimdi. Kaliteli bir yağ enjeksiyonu ile beraber bunu da 12,5 santime çıkardık. Yani hem uzunlukta bir 2 santimlik artışımız oldu, hem de çevre uzunluğunda 5 santimlik bir artış sağladık. Şimdi hastamız hastanedeki odasında konforlu bir şekilde yatıyor. Az önce de hatta yanına uğradık. Neredeyse aslında ameliyattan hemen bir saat sonra bile taburcu olabilecek durumda. Çünkü kendini çok iyi hissediyor. Bu böyle ağır bir operasyon değil. Çok ağrılı, bakımı zor, pansumanı zor bir operasyon da değil. Özellikle de spinal anestezi altında olduğu için, yani belden aşağı anestezi altında olduğu için hastamız hemen yemeğini yiyebildi. Hatta anestezinin etkisi geçtikten sonra şimdi yürüyüşünü de yapacak. Aslında gece saatlerinde neredeyse taburcu edebileceğimiz bir noktaya geliyor. Ama biz özellikle yara yerinin iyileşmesi için bazı damar yolundan özel antibiyotikler veriyoruz hastamıza ve bunları da alabilmesi için, hatta da ertesi gün ekibimiz tarafından pansumanının yapılabilmesi için bir gece hastanede misafir ediyoruz hastamızı. Yarın sabah hemen taburcu olabilecek, kendi arabasını kullanarak hatta bulunduğu yere de geri dönebilecek. Böyle konforlu bir operasyondan bahsediyoruz.
Dikkat edilmesi gereken 2-3 önemli nokta var penis büyütme ameliyatlarından sonra. Çok küçük bir yara yeri de olsa oraya özenli bir bakım istiyoruz hastalarımızdan. Günlük böyle basit pansumanlar yapmalarını istiyoruz. Ve elde ettiğimiz uzatmanın hep böyle kalıcı olabilmesi için de aslında daha önceki videolarımızda da anlattığımız penisi uç kısmından tutup çekme egzersizini, yani traksiyon egzersizini yapmalarını istiyoruz. Ve aynı zamanda penisin etrafına yerleştirdiğimiz ve şu an çok düzgün şekilde duran yağın hep böyle düzgün bir şekilde orada devam edebilmesi için de basit masajlarımız var. Hastamıza bunların da eğitimini veriyoruz. Günlük böyle bir 5-10 dakikasını bu masajlarla geçirebilirse hastamız, egzersizlerle geçirebilirse uzun dönemde çok daha iyi bir sonuçla çünkü karşılaşacak ve bu hastamızda özellikle yağ kalitesi de çok iyiydi. Yağın uzun süre hastamızda tutunmasını ve kalıcılığının da çok uzun olmasını bekliyoruz. Eğer sizler de penisinizin kısalığından ve inceliğinden şikayetçiyseniz bu operasyonlara güvenli bir şekilde başvurabilirsiniz. Burada bizim tecrübemiz tabii ki çok uzun yıllara dayanıyor. Biz uzun yıllardır bu operasyonu yapıyoruz ve gerçekten çok ciddi düzeyde tecrübe ettik. Hastalarımızın özellikle evdeki istirahat halinde bile yapması gereken egzersizleri kişiye özel olarak planlıyoruz, veriyoruz. Her hastamıza özel ilgi gösteriyoruz. Kendi penisinin anatomik durumuna göre bazen egzersizlerimizin süresini, masajlarımızın süresini bile değiştirebiliyoruz. Hatta ameliyatta elde ettiğimiz yağın kalitesine göre bile bazen ameliyat sonrası önerilerimizi değiştirebiliyoruz. O nedenle penis büyütme ameliyatlarının çok güvenli kliniklerde ve güvenli cerrahlar tarafından yapılması gerekiyor. Eğer sizin de penis kısalığı probleminiz varsa, penis inceliği probleminiz varsa güvenle bana ve kliniğime başvurabilirsiniz. Çok deneyimli bir ekip tarafından bu sürecin yönetileceğini, operasyonundan sonraki istirahat aşamasına ve hatta birinci ay kontrolüne kadar çok deneyimli bir ekip tarafından takip edileceğinizden hiç şüpheniz olmasın. Bu problemleriniz de çok ciddi sıkıntılar değil açıkçası. Bunu çok iyi biliyorum. Özgüven kaybına sebep oluyor, cinsel ilişkilerde problemlere sebep oluyor ama hiçbirisi çözülmeyecek problemler değil. Gönül rahatlığıyla bu operasyon için kliniğimize ve bana başvurabilirsiniz.